Sabah altı gibi kalkıyorum. Etraftaki ağaçlardan kuş cıvıltıları geliyor ama adeta birbirleriyle koyu bir sohbete dalmışlar. Gece yağmur yağdığı için çadırım nemli. Sabah güneşin yeni yeni ısıtmaya başladığı bir yere götürüp kurumaya bırakıyorum. Kahvaltıdan sonra eşyaları çantalardaki yerlerine yerleştirip limana pedallıyorum. Kamp yerinden limanın uzaklığı beş dakika bile değil. Bisikletliler görüyorum. Yanlarına gidip selam veriyorum. Böylece bu dört Alman gezginle muhabbetimiz başlıyor. Birlikte vapuru beklerken bana meyve ikram ediyorlar. Çanakkale'li olduğumu duyan Hünrich heyecanlanıyor. Truva antik kentini ve hikayesini çok iyi biliyormuş. Laf orada ilk kazıları yapan Alman arkeolog Schliemann'a gelince gülümsüyor Hünrich. Schliemann hemşerim sayılır. Doğduğu ve yaşadığı ev benim büyüdüğüm kasabaya çok yakındı. Etrafta başka ilginç bir şey olmadığı için çocukluğumuz Schliemann'ın hikayesini dinlemekle geçti, diyor Hünrich. Kıyıya yanaşan vapurdan on kadar bisikletli iniyor. Bunların tamamı turcu. Sonra bize ayrılan bisiklet şeridini izleyip feribotun en önüne ilerliyoruz. Arabaların ve kamyonların da taşındığı kapalı alt kattayız. Burada ilginç olan en önde bisiklet park etmeye ayrılmış resimli bir alan var. Gemi sarsıldığında bisikletler devrilmesin diye duvardaki bir askı kayışıyla bisikletleri bağlamak gerekiyor. Dört katlı bu feribotun içi epeyce büyük. Bir süpermarket, bir kumarhane, bir restoran, açık ve kapalı oturma alanları mevcut. Biz balkonda deniz manzaralı bir masaya oturuyoruz. Göz alabildiğince uzanan açık bir denizin ortasında iki saatlik manzaralı bir yolculuk bizi beklerken sizce tipik bir Alman ne yapar? Elbette bira içer. Dieter heyecanla bira siparişlerimizi alıyor. Başta bana para ödetmeyip ısmarlamak istiyorlar ama elimdeki son Danimarka paralarının Almanya'da hiçbir işime yaramayacağına onları ikna edip biralara ortak oluyorum. Danimarka turu boyunca şikayet ettikleri tek konu biralar olmuş. Hem alışık oldukları Alman birasının lezzetini bulamamışlar, hem de fiyatlar Almanya'ya göre neredeyse iki kat daha pahalıymış. Bu yüzden ülkelerine dönme konusunda normalden biraz daha heyecanlılar.
The first time, uh, first day, it was very hard. We had storm, raining, and uh, storm in the front, and we must fight. And uh, we did uh, nearly seventy kilometers. I use my bike each day, often ten kilometers. And in uh, autumn, autumn we do uh, this uh, tour uh, in the same week of the year, only the first week of September. And in the autumn I must uh, start my training <laughs> because my guys are ten years younger, younger as I, and then I must do more, more sports. Bas pedala.
Bas pedala.
Üçüncü biraları alamıyoruz çünkü feribottaki market kapandı. Bir yandan da Rostock şehri karşıda belirmeye başladı. Yani pek az bir yolumuz kaldı. Yaklaşık yarım saat kadar sonra şehre girmeye başlıyoruz. E başlıyoruz diyorum çünkü denizden içeri uzanan büyük bir kanalda ilerliyoruz. Rostock, Almanya'nın kuzeyindeki en işlek liman kenti. Kanalın sağında ve solunda oteller, yat limanları, fabrikalar, rüzgar enerji santralleri ve çok sayıda deniz aracı mevcut. Kanalın sonuna gelince asıl büyük liman karşımıza çıkıyor. Buraya yanaşıyoruz. Limanda yol arkadaşlarımla vedalaşıp ayrılıyoruz. Liman çıkışında bir otoban başlıyor. Elbette bisikletle otobana girmem yasak. Ama yol kenarındaki Bundesrepublik Deutschland tabelasına kadar gidip bir fotoğraf çektirmezsem içimde kalır. Rostock'ta kalmayıp daha güneye Güstrow'a pedallayacağım. Nehir kenarından, köprülerden ve ağaçların arasından ilerleyip Schwaan isimli küçük bir kasabaya varıyorum. Kasaba girişinde samandan yapılmış ve üstüne kıyafetler giydirilmiş kocaman bebekler karşıma çıkıyor. iki üç insan boyunda epeyce komik bu saman bebeklerin daha minikleri de evlerin bahçesine konmuş. Hemen hemen her bahçede bir saman bebek var. Bu bebekler bu halleriyle sırıtan komik suratlı birer korkuluk gibiler. Akşamüstü Güstrow'a varıyorum. Güneş batmaya yakın. İçme suyum bitmek üzere. Kenarda arabasını yıkayan genç bir adamın yanına gidip içme suyu soruyorum. Adam mataralarımı alıp hemen yandaki evinden dolduruyor benim için. Şimdi geriye sadece konaklayacak yer bulmak kaldı. Epey bir dolandıktan sonra çadır kuracak harika bir yer buluyorum. Bu arada Almanya'da da kanunen her yere çadır kuramazsınız. Bu yüzden kuytu ve gözden uzak bir yer seçiyorum. Şehir merkezindeki güzel bir restoranın arka bahçesinde küçük depolar var. Her biri birer odadan oluşan, tahta kapılarında asma kilit takılı olan yüz kadar deponun olduğu bu bahçe bir labirent gibi. Bu labirente bir kez girip en arka koridora geçtiğimde burada kimsenin beni görmesi mümkün değil. Hava da kararmaya başladı. Buraya güzelce kuruluyorum.